Diğer savaş boylarından alınan bilgilere göre yenilgi duyumları geliyor. Sadece bu savaş boyunda başarıya ulaşmanız durumu kurtarmaz. Bu noktada savaşı hemen bırakıp geri çekilin komutan.
Düşman çembere almışken savaş mı bırakılır paşa?
Komutan, bu noktada savaşı hemen bırakmazsınız.
Paşa, paşa, bir konuyu unutuyorsunuz. Nasıl ki savaş başlatmak elimizde değilse bırakmak da elimizde değil. Onun için savaşa devam edeceğiz.
Bunlarla mı savaşacaksınız?
Asker! Yaralı asker!
Emret komutanım.
Evet, bu yiğitlerle savaşacağız.
Bu millet yenilmez.
Dedik ya, Çanakkale kiminde haklı bir gurur, kiminde kuyruk acısı bırakacak, kiminde de yenilgiye rağmen düşmanı taht derisi uyandıracak bir destandır. Anzaklar millet ve devlet oluşlarının sırrını buldukları Çanakkale'yi sıkça ziyaret edip dedelerini anmak için ülkemize gelmeye devam eder. Savaşta yaşanan birçok olağanüstü olaydan biri de bu ziyaretler sırasında yaşandı. 1915'te Çanakkale'de savaşan Maria Coni'nin içinden Çanakkale, hele Conk Bayırı hiç çıkmadı. Savaş sırasında Başkomutan Hamilton neden hep Conk Bayırı deyip durdu? Uğruna binlerce askerin feda edildiği o zirvede ne vardı? Türkler için neden bu kadar önemliydi Conk Bayırı? Savaşta tüm çabalarına rağmen Conktepe'ye çıkamamışlar, her yeni denemeleri Türklerin yoğun karşı koyuşuyla engellenmişti. Ve nihayet Maria Coni Conk Bayırı'na, Conktepe'ye çıkamadan savaş sona ermişti. Savaştan sonra yıllar geçmiş, şimdi